Invisalign şeffaf plakları nasıl kullanmalıyız? Temizliğini nasıl sağlamalıyız?
Şeffaf plakları günde yirmi iki saat kullanılmasını öneriyoruz. Çünkü şeffaf plaklar sadece plaklar etki etmiyor bu tedavide. Dişlerin yüzeyine yapıştırdığımız ataçmanlarımız var ve hasta plağı taktığında o anahtar kilit ilişkisi şeklinde oturuyor ve diş hareketleri öyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla eğer düzensiz takarsa hastamız bir sonraki plağa geçtiğinde plak uyumsuzluğu yaşayacağından tedavisi ilerleyemez. Temizliği açısından ise normalde musluk suyu altında kendi diş fırçası ve macunuyla temizlemesi yeterli olabiliyor. Ekstra diğer klasik yöntemlere göre ekstra arayüz fırçası veya ortodontik fırça kullanmasına gerek kalmıyor hastamızın. Bazen çok çay, kahve veya sigara tüketen hastalarımız için özel Invisalign'ın kendi temizleme kristalleri var. Onu da önerebiliyoruz. Ama zaten haftalık değişimler olduğu için hastaların çok fazla plaklarının sararmasına, koku yapmasına meyil vermeden hemen hızlıca bir sonrakine geçebiliyor. Sadece fırça macun yeterli olabilir.